Bütün severler. Evet, şimdi çay molası var bugün. Dayımla çay molası yapıyoruz. Kırdayız abi. Evet, çay molası, biz çay molasındayız. Piknik gibi bir şey yapıyoruz. Subhan Dağı'nın eteklerinde. Bu köpeğimiz uslu durmuyor. Kangal olduğu için çok haşin ve yırtıcı bir hayvan. Yapma yapma. Bak işte köpeklerimiz birbirine meydan okuyor şu anda. Şu anda köpekler birbirine meydan okuyorlar. Görüyorsunuz ama biz ayırıyoruz hayvanlar zarar gelmesin diye. Kurt için. Evet. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şimdi koyunlar dinleniyor. Yonca o yedikleri için çok dokunuyor, öyle bir asitli bir yonca var buralarda. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayınız.